ama biz ana bingo Kilit vur prim yok Tansiyona kriko Free ol mermi değil tripo Ayık ol da sorun yok Çünkü ceplerinde para var mı araba ve sürtükleri yalama Memur amca gelip sakın üzerini yarama Gözlerime bu kayıp mevzuları yalana Ya batıp çıkar bebeler hani ne niye bu var hoş sende Baba gücümü deli bu benim yeni görevim Sokakta payı bölelim bu parça seri deli deli yeni gemi töreni Şimdi gidip sana çocuklarla yapar kiri Çünkü her köşe bizim bize gelip giden görünmemiştir O yüzden Hayırlı birader He ha, Sıra sesine kulak ver ha, Bilen bize beddua et Fark eder mi kardeşimize baban da kral der Rüyamın peşindeyim Memurlarsa benim ünlü değilim ama emniyette gündemdeyim Kafama atiz geziyorum dünden beri Öğrettiler küçük yaşlarımda ölmek nedir ya Asım alamadayım Sanki tanamadayım Sen kaşarısı mahallenin Ben şehri sokaklarıyım Baba tanamadayım Siyah arabadayım sebep aramadayım Asım aramadayım Sanki kalamadayım Sen köşerisi mahallenin Ben şehri sokaklarıyım Baba taramadayım Siyah arabadayım Gözlerim üstünden kanlı Sebep aramadayım